Evet, top senin.
Yazayım mı hocam buradan?
Yo yo. Denk gelirse pataklar. Evet, hop. Vur. Tamam, bırak. Tek vuruş. Sadece tek vuruş. Hop. Haydi çak çak. Ya vur ya.
Hocam dışarıdan vurdu.
Evet, hop. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şimdi vur oğlum. Atla. Heh, işte bu. Aferin Mehmet. Ben bunu istiyorum.
Hocam tutmuyor ya.
Tamam tamam, kaçabilir. O zaman iyi tokatla topu. Haydi hop. Adamın önüne düşürme. Bırak bana.
Tükür içine. Mehmet tükür tükür.
Mehmet iyi tokatla oğlum. Hop. Aferin Mehmet. Devam et oğlum. Haydi hop. Evet. Güzel Mehmet. Hop. Hop. Dinle. Aferin Mehmet. Yani eldivenlerden dolayı tutamıyorsun ama topu da tutmaya çalışacağız.